Emanet az sonra Kanal 7 ekranlarında. Sakın kaçırmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet az sonra Kanal 7 ekranlarında söyleyen Küçük Yusufcan'dan özel paylaşımlar ve setten gelen birbirinin ardıyla muhteşem kamera arkası görüntülerini başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun oynadığı dizimizin en muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.